Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dil bilgisi kampına devam ediyoruz. Bugün cümlenin ögeleri. Arkadaşlar cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri deyince neye bakacağız arkadaşlar? Yargıya bakacağız. Peki cümle nasıl oluşur arkadaşlar? Cümle yüklemle oluşur arkadaşlar. Yüklem varsa cümle vardır. E hocam yüklemi nasıl bulacağız? Arkadaşlar çekimli bir eylem ya da ek eylem almış bir isim yüklem olur. Yüklem sonda monda değildir. Yani sen ne zaman çekimli bir eylem gördün ya da ek eylem almış bir isim gördün, sen bunlara ne diyeceksin? Yüklem diyeceksin. Peki hocam çekimli eylem nedir? Arkadaşlar çekim eklerimiz vardı ya, yapıdan hatırlayın. Haber kipleri ve dilek kipleri. Mesela gelmek fiilini hemen çekelim. Geniş zamanda çektim. Gelir im. Kim gelir? Ben gelirim. Bakın bu da şahıs eki. Evet hocam bu yüklem midir? Yüklemdir. Kim gelir? Ben gelirim. Ek eylem almış bir isim. Kayseri'de öğretmen im diyordum veya idim diyordum değil mi? İdi imiş ise de oluyordu. Ee, bunlara dikkat ettiğiniz zaman hani bilmiyorsanız yapı konusundan tekrar edin. Ama yüklemi bulduğunuz sürece arkadaşlar ne yapacağız? Ee, çok kolay olacak işler. Arkadaşlar cümle ögeleri bulunurken nelere dikkat edeceğim ona bakacağım. İlk önce temel ögelerden olan yüklem bulacağım. Sonra özneyi bulacağım. Yüklem nasıl bulunuyordu? Kip eki almış ve şahıs eki almış fiiller ya da ek eylem almış isimler. Buna dikkat. Yüklemi bulduktan sonra bütün soruları yükleme sorarak diğer ögeleri buluyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi devam edelim. Sıralama nasılmış? Yüklem, özne, nesne ve tümleç şeklindeymiş. Cümle ögeleri bulunurken yüklem bulunduktan sonra bütün sorular neye soruluyordu? Yükleme soruluyor. Cümle ögeleri bulunurken cümle içindeki söz öbekleri asla bölünmez. Bunlar nedir hocam? Birleşik sözcükler, tamlamalar, ikilemeler, deyimler, fiilimsi grupları. Bakın fiilimsi grupları iki bin yirmide de kromofor adı verilen pigment molekülleri diye bir soru vardı. Orada çıkmıştı. Tamamı zarf fiil grubuydu. Buna dikkat edin. Yani yükleme sorun. Fiilimsiye sorduğunuz zaman yan cümleciğin ögesi olur. Nasıl hocam? Anlatacağım yeri geldiğinde. Devam ediyorum. Devrik cümleler kurallı hale getirilip bulunmalıdır. Bir de cümle bulunurken cümlede şu unsurlara yani bağlaç, ünlem, hitap ve seslenme, bazen ara sözler de olur. Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Cümle ögeleri iki şekilde incelenir. Temel ögeler neymiş temel ögeler? Yüklem ve özne. Yardımcı ögeler nesne, dolaylı tümleç, Ö S Y M buna yer tamlayıcısı der çoklukla. Zarf tümleci, edat tümleci, Ö S Y M bu ikisini birleştirir ve zarf tümleci der arkadaşlar. Şimdi yüklem, çekimli eylem, ek eylem almış isim. Tamam. Özne, gerçek, gizli, sözlü özne, örtülü özne, bunların hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Neden gerek yok? Yani Ö S Y M böyle sormuyor. Olan kim? Olan ne? Bak tam böyle soracaksın yükleme. Bunu bulduktan sonra, yani temel ögeleri bulduktan sonra yine yükleme neyi, kimi, hangisini, nereyi gibi soruları sorduğunuz zaman ismin i halini almışsa belirtili nesne olur. Yok yükleme ne sorusunu sormuşsanız özneyi bulduktan sonra belirtisiz nesne olur. Bakın bura önemli. Eğer kime, kimde, kimden yani hal eklerinden, e, d'den yani yönelme, bulunma ve ayrılma halini almışsa bunlar genellikle yer tamlayıcısı olur. Neden genellikle dedim? Çünkü zaman bildirdiği yerlerde olur. O zaman zarf tümleci olur. Sabahtan uğradım ben bir fidana. Ne zaman uğradım? Sabahtan. O zaman ne dersin? Zarf tümleci dersin. Geçtim. Evet, yüklemden devam ediyorum. Farklı sözcük grupları yüklem olabilir. Hemen yüklemleri bulalım. Okullar dokuz Eylül'de açılacakmış. Acak, ecek. Ki peki gelecek zaman. Mış miş, ek eylem. Açılacak olan ne? O açılacakmış. Yani üçüncü tekil şahıs eki. Üçüncü tekil şahıs eki sadece emir kipinde var biliyorsunuz arkadaşlar. Açılacakmış yüklem. Açılacak olan ne? Okullar. Buraya da bir virgül atsak güzel olur. Ne zaman? dokuz Eylül'de. Bakın hal ekini aldığı zaman dolaylı tümleç olmuyor. Zaman bildirdiği için zarf tümleci oluyor. Çekimli eylem yüklem oldu. Ambarda geçen yıldan kalan nohut var. Var sözcüğüne bakın. Yok sözcüğüyle karşılanıyorsa bu mevcut anlamındadır ve isimdir arkadaşlar. Hatta vardır. Ek eylem de düşmüştür. Sonuna nokta koymamız sebebi bu. Cümledir yani. üç nokta koymayın. Ha aman ha. Var yüklem. Var olan ne? Geçen yıldan kalan nohut diyorum bakın. Nasıl nohut? Geçen yıldan kalan nohut. Tamamı özne oldu bak. Sıfat fiil grubudur. Nerede var? Ambarda. Bakın yer tamlayıcısı, bulunma hali. Bakın dedemin zorla sökmeye çalıştığı şey bahçenin kapısıdır. Bahçenin tamlayan eki kapısı. S kaynaştırma I onun kapısı. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Dır ek eylem. Bakın bahçenin kapısı isim tamlaması olduğu için bölemedim. Bahçenin kapısı olan ne? Dedemin zorla sökmeye çalıştığı şey diyorum bakın. Burası tamamen özne. Ya hocam şuradaki dırı alsak bazen zorlanabilirsiniz. Alın bu dırı şu şeyin sonuna getirin. Dedemin zorla sökmeye çalıştığı şeydir. Dedemin zorla sökmeye çalıştığı şeydir olan ne? Bahçenin kapısı. Bak özneyle yüklemi yer değiştiriyor. İşte böyle sorularda hani bütünüyle geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Zorlandığınız zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Geçtim. Benim testlerimi aldığım yer şurasıdır. Şurası değildir. Bak ek eylemi gördün. Şurası olan ne? Benim testlerimi aldığım yer geliyor bak. Ferhat Şirin'e abayı yaktı. Bakın abayı yakmak bir deyim, bölemeyiz. Neyse uzattım, geçiyorum. Şimdi şurada e, bu romanın konusu İstanbul'un varoş semtlerinde yaşanan dramlardır. Şimdi İstanbul'un varoş semtlerinde yaşanan Dram. Nasıl dram? İstanbul'un varoş semtlerinde yaşanıyor bakın bu. Anlam burada bitiyor. O zaman yaşanan dram derken de burayı da ayıramıyorum. Ek eylemi de almış. E, o tamamı yüklem. İstanbul'un varoş semtlerinde yaşanan dramlardır olan ne? Bu romanın konusu. Bakın bu roman sıfat tamlaması. Romanın konusu derken de onun konusu iyelik ekini gördünüz. E burası da isim tamlaması bölemem. Özne ve yüklemden oluşmuştur. Yani temel ögelerden oluşmuştur dersiniz. Dikkat edin buraya. Evet, bir püf noktaya daha geldik. Yüklem uzun söz öbeklerinden oluşabilir. O soruları çok iyi çözebilen zeki bir öğrencidir. Öğrenci değildir. Nasıl öğrenci ama? Soruları çok iyi çözebilen öğrenci, zeki bir öğrenci. Bakın soruları çok iyi çözmek, değil mi? Soruları çözmek, çok iyi çözebilen. Bakın fiilimsiye anlam etki ediyor. Anlam fiilimsi de bitiyor. O zaman buranın tamamı fiilimsi de bu isime bağlı olduğu için yüklem. Soruları çok iyi çözebilen zeki bir öğrenci olan kim? O özne oldu arkadaşlar. Geçtim. Yaşam insanların kendini tanıma şeklidir. İnsanların kendini tanıma şekli olan ne? Yaşam. Bak şimdi aldım bu ek fiili yaşama getirdim. İnsanların kendini tanıma şekli yaşamdır. Yaşam olan nedir? İnsanların kendini tanıma şekli özne oldu. Bura anlaşıldı herhalde. Bir de şunu da ekleyelim e, yüklemden geçmeden. Değil ve gibi gibi sözcükler arkadaşlar. Mesela hasta gibiyim. Ben virgül hasta gibiyim. Şimdi hastayım deseydim direkt alırdım. Hasta gibiyimi de birleşik almak zorundayım. Hasta gibiyim yüklem. Kim ben? Gibi. Değil ve gibi sözcüklerinde arkadaşlar tek başına bırakmayın. Ek eylemi alsalar bile bir önceki kelimeyle beraber yükleme dahil edin. Geçtim özne. Şimdi arkadaşlar özne olan ne ve olan kim şeklinde yükleme sorduğunuz zaman neyi bulursunuz? Özneyi bulursunuz. Bakın farklı sözcükler ve söz grupları özne olabilir. İki nokta koyalım, örnek verelim. Ayva yararlı bir meyvedir. Bakın nasıl meyve? Yararlı bir meyvedir. Ek eylemi gördün. Yararlı bir meyvedir yüklem. Yararlı bir meyve olan ne? Ayva. Yememek lazım. Ayva yararlı bir meyvedir. Özne isimdir arkadaşlar. Yararlı bir meyve olan ne dedim bak. Dikkat. Mesela şu örnek güzel. Duvarda huzur nedir? Yazılıydı. Yazılıydı yüklem. Yazılı olan ne? Huzur nedir? Bakın cümle biçiminde bir özne oldu. İç içe bileşik cümle bu. Nerede yazılıydı? Duvarda dolaylı tümleç oluyor. Bakın cümle halinde bir öznedir diye sorabilir. Ödevi kim yapacak? Yapacak yüklem. Yapacak olan kim? Cevabını veriyorum. Ali. Ödevi Ali yapacak. Yapacak olan kim? Ali. Bakın soru özneyi buldurmaya yönelik dersiniz. Tamam mı? Yapacak olan kim? Ali. Bu şekilde aklında kalsın. Özne soru zamiri olur. Kim bu gözlerindeki yabancı dese de olur.
Geçtim. Nesne. Şimdi arkadaşlar nesnede belirtili ve belirtisiz durumu var. Belirtili nesne ismin i halini almışsa arkadaşlar belirtili nesne oluyor. Ne sorusuna cevap veriyorsa ve i hali yoksa belirtisiz nesne oluyor. Şimdi bakalım cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen ögedir. Geçişli fiil cümlelerinde nesne bulunur. Yani onuyla okuduğum zaman anlamlı olsun diyor. İş kılış fiili olsun diyor. Evet, şimdi isim cümlelerinde nesne bulunmaz. Yalnız teşvik, taltif, teşrif, borçlu gibi isimler yükleme durum eki almış bir isimle etmek, eylemek, olmak yardımcı fiillerinden birini alarak birleşir. Ama zamanla bunlar düştüğü için arkadaşlar yükleme grubu şeklinde kullanılabildiğinden isimler nesne alıyormuş gibi görülebilir. Yani hocam tek bildiği şey herkesi tenkit etmektir gibi düşünün. Tenkittir yüklem. Tenkit, tenkit olan ne? Tek bildiği şey özne. Kimi tenkit? Herkesi te- tenkit. Bakın böyle durumlarda bu yine nesne olur. Ama Ö S Y M'nin böyle yerlere gireceğini zannetmiyorum. Aklınızda bulunsun. Belirtili nesne. Dedim ya arkadaşlar, hal eklerinden belirtme eki I, I, U, Ü alan nesnelerdir. Kimi, neyi, nereyi, hangisinin sorularına cevap verir. Ölmek yaşamı tazeler. Tazeler yüklem. Tazeleyen ne? Ölmek. Neyi tazeler? Yaşam ı. Belirtisiz nesne hal eklerini alamaz. Yalın halde bulunurlar. Cümlede özneyi bulduktan sonra ne sorusuna cevap verir. Yatarken mutlaka süt iç. İç yüklem. Değil mi? Emir kipi. Kim içsin? Sen. Ne zaman yatarken? Oo, zarf tümleci bile geldi. Mutlaka. Oo, kesinlik zarfı bakın. Ne içelim? Süt iç. O zaman belirtisiz nesne. Ne sorusu hem özneyi hem de nesneyi bulduran sorulardır. Karıştırmamak için birinci verilen cevap özne, ikinci verilen cevap nesne diye düşünülmelidir. Gemi denizde petrol aradı. Arayan ne? İşi yapan. Bakın işi yapan gemi. Değil mi? İşi yapan. Özne neydi? İşi yapandı. Aradı. Gemi aradı. Değil mi? Özne. Nerede? Denizde. O yer tamlayıcısı da geldi. Ne aradı? Petrol aradı. Bu da arkadaşlar nesne olur. Evet, geldik dolaylı tümleç arkadaşlar. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Bak E, D, D'ni alacak ve yer bildirecek. Yer anlamında yüklemi tamamlayan öge. Dolaylı tümleç ismin yönelme, bulunma ve den ayrılma halini alır dedik. Şimdi bu gece arkadaşıma gideceğim. Gideceğim yüklem. Kim gidecek? Ben. Değil mi? Ben gideceğim. Şimdi ne zaman gideceğim? Bu gece ama şimdi kime gideceğim? Arkadaşım A. Bu gece arkadaşım da nerede? Bu gece arkadaşımdan kitap alacağım kimden? Gibi, değil mi? Yarın Ankara'ya otobüs kalkacak. Kalkacak yüklem. Kalkacak olan ne? İşi yapan ne? Otobüs özne. Nereye? Ankara'ya kalkacak. Ne zaman? Yarın. Zarf tümleci geliyor değil mi? Geçtim. Arkadaşlar bir püf nokta. Neden sorusu bazı durumlarda dolaylı tümleci, bazı durumlarda zarf tümlecini buldurur.
Bakın bu yüzük altından yapılmış. Neyden yapılmış? Altından. Bakın dolaylı tümleç ham madde. İmkansızlıktan okuyamadı. Niçin okuyamadı? Bakın niçin niye soruları zarf tümlecini verir. Geçtim. Sabahtan geldi. Geldi yüklem. Ne zaman geldi? Sabahtan. Bak hal ekini alsa bile danden e, zarf zaman anlamı var. Zarf tümleci akşama gelecek. Bak zarf tümleci bir çırpıda okudum. Bakın yine zarf nasıl olduğunu belirtiyor. Bir yer belirtmiyor. Geçtim. Evet, zarf tümleci arkadaşlar neden, nasıl, ne zaman, niye, niçin, ne kadar, nereye sorularına cevap verecek. Şimdi yükleme sorduğumuz tabii. Beni görünce koşa koşa yanıma geldi. Şu örnek farklı gibi. Yüklem. Gelen kim? O. Ne zaman geldi? Beni görünce. Bakın zarf fiil ekini almış. Zarf tümleci. Aynı zarf fiil midir hocam? Zarf fiil de olur canım. Koşa koşa. Bakın bu da öyle. Koşa koşa fiile geliyordu. Değil mi? Fiilden isim yapım ekiydi. Nasıl geldi? Koşa koşa. Bak nereye? Nasıl sorularına cevap verdi ve zarf tümleci oldu. Geçtim. Şu püf nokta önemli arkadaşlar. Nereye sorusu? Nereye sorusu zarf tümlecinde dolaylı tümleci de buldurur. Şimdi bak. Merdivenle aşağı indi. İndi yüklem. İnen kim? O. Aşağı indi bak. Nasıl? Merdivenle. Bu da edat tümleci gibi ama zarf tümleci diyoruz. Diyeceğiz buna da arkadaşlar. Arabayla ileri gel. Bak nereye? İleri. Bak zarf bunlar. Kendi de zarf. Orijinalinden zarf. Bak sözcük zarf. Merdivenle aşağı indi. İndi yüklem. Nereye? Aşağıya. Bak orijinali artık ne oldu? Halekini alınca isim oldu. İsimleşince ne oldu? Dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısı oldu. Arabayla ileriye gel. Gel yüklem. Kim gelsin? Sen gel. İleriye. E, bak yönelmeyi aldı. Ne oldu? Dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısı oldu. Bu ayrıma bir dikkat. Geçtim. Püf nokta. E, Ö S Y M en son iki bin dört yılında edat tümlecinin şıklarda sordu. Sonraki yıllarda edat tümleci zarf tümleci olarak soruldu, unutma. Öge buldurmaya yönelik sorular. Arkadaşlar ben burada yükleme e, verdiğim cevap hangi öge ise o ögeyi buldurmaya yöneliktir diyorum. Yöntemim bu. Yanıma ne zaman geleceksin? Yanıma yarın geleceksin dedim. Ne zaman? Yarın. Aa, o zaman zarf tümlecini buldurdu. Bu kadar basit mi hocam? Bu kadar basit. Bakalım. Servis seni nerede bıraktı? Servis seni evde bıraktı. Bıraktı yüklem. Nerede? Evde. Bak dolaylı tümleci buldurmaya yönelik. Aa bak çalışıyor. Okulda soruları kim çözdü? Okulda soruları öğretmen çözdü. Çözdü yüklem. Çözen kim? Öğretmen. İşi yapan öğretmen. O zaman özneyi buldurduk. Dikkat edeceğiniz yer nere? Bazen kim sorularına ek eylemi getirir, yüklemi buldurmaya çalışır. Sen de tavşan gibi havucu görünce atlama. Nasıl hocam? Bu gözlerindeki yabancı kim? Dir. Bazen de düşürür. Veya kim bu gözlerindeki yabancı diye sorar. Aslında hepsi aynıdır. Kimdir yüklem? Atıyorum Ali'dir. Hep de Ali'yi veriyorum çünkü küçük arkadaşlar. Yazması kolay. Ali'dir yüklem. Ali olan kim? Bu gözlerindeki yabancı özne oldu bak. Buraya bir dikkat. Cümlede vurgu, fiil cümlelerinde yükleme en yakın öge vurguludur. Tamam, bitti. Eğer yüklem fiil ise ve cümlenin başındaysa, yani önünde bir sözcük kalmamışsa vurgu yüklemdedir. Geçtim isim cümlelerine. İsim cümlelerinde ise vurgu ek eylem alan isimdedir. Bu kadar basit. Nasıl hocam? Önemli olan yarışmaktı. Hocam yarışmak fiil. Hayır ayavrum, makmek fiilden isim yapım eki demiştim değil mi? Son hali isim yarışmak tı. Yarışmak değildi. Bak ek eylemi de aldı. Değil mi? Yarışmaktı. Bak yüklem kendinde, buna dikkat. Daha önce burada ev yoktu. Var, yok bak değil mi? O zaman yüklemin kendinde. Bunlara dikkat. Evet, isim cümlelerinde bak bir daha söylüyorum. İsim cümlelerinde kendinde. Fiil cümlelerinde bir öncekinde. Eğer en baştaysa o zaman yine kendinde fiilde. Eğer bağlaçlar varsa bunlar kendinden öncekine atar vurguyu, bir de soru ifadeleri varsa vurguyu kendine alır. Geçtim. Ara söz, ara cümle bunlar kısa çizgiyle de gösterilebilir. Virgülle de gösterilebilir. İstanbul'u, Yeditepe'li şehri çok özledim. Özledim yüklem. Kim? Ben. Nereyi? İstanbul'u. Bakın nesne. Değil mi? Yeditepe'li şehri. Ara söz nesnenin açıklayıcısı oluverdi. Dedem ailemizin en büyüğü evini şehre taşıdı. Taşıyan kim? Dedem. Ara söz öznenin açıklayıcısı oldu. Bu şekilde de sorulabilir, aklında kalsın. Bir püf nokta daha verelim. Hangi öğenin açıklayıcısı olmuşsa o öge ile birleşir. Türkçe sorusunu, ses bilgisini çözdü. Çözen kim? O. Neyi çözdü? Türkçe sorusunu, ses bilgisini. Bakın tamamı nesne. Nesnenin açıklayıcısı olarak al ve tamamına nesnede korkma. Geçtim. Arkadaşlar bakın buraya bir dikkat. Bura ne? ÖSYM bunu çok seviyor. Dedim ya en başta her soruyu yükleme sorun. Fiilimsiye sormayın. Şimdi şöyle bir örnek var. yedi buçuk milyon yıl öncesinde yaşayan mamutun güzel bir fosili bulundu. Bulundu yüklem. Bu arada Çevril diye bir yer var. Kayseri'de yaşayanlar bilir. Orada bulundu arkadaşlar. Bu örnek de oradan gelmişti aklıma. Bulundu yüklem. Bak ilk önce yüklem, sonra özne, sonra nesne, sonra tümleçleri bulacağız değil mi arkadaşlar? Bulunan, olan, ne, olan, kim sorusu vardı değil mi? Tam böyle sormamız gerekiyordu. Bu şekilde sorarsanız sıkıntı yok. Ama şimdi ÖSYM nasıl yapıyor? Bulundu yüklem. Ne zaman bulundu? yedi buçuk milyon yıl öncesinde. Buna zarf tümleci dersen geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bak dikkat et. yedi buçuk milyon yıl öncesinde bulunmuyor. Bulunma işi şimdi. E hocam bu nereye işaret ediyor? Yaşayan. Adam yedi buçuk milyon öncesinde yaşamış. Bak yaşayan fiilimsi gördün mü? Yan cümlecikle beraber almam gerekir. yedi buçuk milyon yıl öncesinde yaşayan mamut. Un, fosil, i. Onun fosili bak. Buranın tamamı özne, özne. Bak temel ögelerden oluşmuş. Sen şimdi şuraya bir zarf tümleci koyar. Anladın mı? Avlamaya çalışır. Buna dikkat. Sorular neye soruluyormuş? Yükleme. Soruları fiilimsiye sorarsan Diye bir ses duyarsın arkadaşım. Arkadaşlar cümle dışı unsur. Cümle dışı unsur arkadaşlar yüklemle hiçbir şekilde etkileşime girmeyen kelimeler demek. Nasıl hocam? Şimdi bak. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım çözülmüyor mihriban. Bağlamışım yüklem. Bağlayan kim? Mihriban. Hop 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 atlama ne mi? Ben bağ bağlayan benim. Bağlamışım yüklem. Mihriban. Mihriban. Abi ne oldu? Cümle dışı unsur oldu bak. Hitap, seslenme gibi düşün. Tamam mı? Sarı saçlarını bağlamışım. Neyi? Sarı saçlarını nesne. Neye bağlamışım? Deli gönlüme. Bak bu da yer tamlayıcısı oldu. Dikkat et cümle dışı unsurlara.